Değerli dostlar merhaba. Bugün Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı ile ilgili bazı duygu ve düşüncelerimi, bazı şair ve yazarlarla ilgili duygu ve düşüncelerimi sizlere arz etmek istiyorum. Özellikle üzerinde duracağım konu Beş Hececiler, Yedi Meşaleciler ve Garip Şiir Akımı. Tabii Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı sadece bu gruplardan müteşekkil değil. Zaman bulursak sonraki videolarımızda Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı ile ilgili başka düşüncelerimize de yer vereceğiz. Değerli dostlar, 1923'te başlayan Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı temelde şu özelliklerle tanımlanabilir. Şiirde hece ve serbest şiir ölçüsü kullanıldı. Halkın dertleri, sorunları ve Anadolu'nun güzellikleri işlendi. Anadolu'da yaşayan efsane, masal ve mitolojiden yararlanıldı. Halk arasında yaşayan her türlü kültür unsuru sanat eserlerinde işlendi. Bu dönem sanatçıları maniler, türküler, halk efsaneleri, masallar ve halk sanatlarına önem verdiler. Roman ve hikayede gerçekçilik akımı ön plana çıktı. 1940'a kadar olan dönem içinde Ahmet Haşim, Yahya Kemal gibi bazı şairlerin aruz vezniyle sade şiirler yazdığı görüldü. Bazı şairlerimiz de kendilerine Beş Hececiler ve Yedi Meşaleciler gibi isimler verdiler. İşte bunlardan Beş Hececiler ve Yedi Meşaleciler ve akabinde Garip Şiir Akımı ve temsilcisi Orhan Veli Kanık'la ilgili duygu ve düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Hecenin beş şairi adıyla da anılan bu sanatçılar milli edebiyat akımından etkilenmiş ve şiirlerinde hece veznini kullanmışlardır. Şiirde sade ve özentisiz olmayı ve süsten uzak olmayı tercih etmişlerdir. Beş hececiler şiire Birinci Dünya Savaşı ve milli mücadele döneminde başlamışlardır. Beş hececiler ilk şiirlerinde daha çok aruz veznini kullanmışlar, daha sonra heceye yönelmişlerdir. Şiirde memleket sevgisi, güzellikler, kahramanlıklar ve yiğitlik gibi konular işlenmiştir. Dörtlük esasına bağlı kalmadılar şiirde. Yeni biçimler aradılar. Nesir cümlesini şiire aktardılar. Mensur şiir yazımına önem verdiler. Yani secilerin hakim olduğu, düz yazılarda görülen kafiyelerin hakim olduğu mensur şiirlere önem verdiler. Beş hececiler şu şairlerden oluşmakta: Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Bey Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon.
Faruk Nafi Çamlıbel şiire Birinci Dünya Savaşı yıllarında aruzla başladı. Hemen hemen hepsi aruzla başlıyor. Daha sonra da hece vezniyle şiirler yazdı. Hece ile şiirler yazarken aruzla da yazmaya devam etti. Duygu ve düşünceyi bir arada yürüten romantik ve realist konu ve hayatlar işleyen şiirleriyle ün yaptı. Şiirlerinde Anadolu'yu ve memleket sevgisini anlattı. Şiirlerindeki başlıca temalar aşk, hasret, tabiat, ölüm, kahramanlık ve ihtirastır. Söz sanatlarına yer veren güçlü bir üslubu vardır. Şiirlerin başında han duvarları çok önemlidir. Dinle Neyden, Çoban Çeşmesi, Gönülden Gönüle, Bir Ömür Böyle Geçti, Elimle Seçtiklerim, Heyecan ve Sükun diğer şiirler. Tiyatrolar ise Özyurt, Canavar, Akın, Kahraman isimli kitaplarda toplanmıştır. Enis Behiç Koryürek İlk şiirlerini Servet-i Fünun etkisinde yazdı. Şiire aruzla başladı. Hece ile yazdığı ilk şiirlerinde aşk duygularını yer vermekle beraber daha sonra Kurtuluş Savaşı yıllarında milli duyguları ve tarihi kahramanlıklar işleyen heyecan yüklü epik kahramanlık şiirleri yazdı. Miras ve Güneşin Ölümü adlı şiir kitapları mevcut. Halit Fahri Ozansoy şiire o da aruzla başladı. Aruza Veda adlı şiiriyle aruz veznini bırakıp heceye yöneldi. Şiirlerinde çoğunlukla egzotik sahnelere, hüzün ve melankoli gibi bireysel duygulara, aşk ve ölüm temalarına rastlanmaktadır. Şiirlerinde konuşulan, yaşayan Türkçeyi başarıyla yansıttı. Şiir, roman ve tiyatro türlerinde eserleri vardır. Baykuş, efsaneler, cenk duyguları, hayalet bu eserlerden bazılarının isimleri. Yusuf Ziya Ortaç. Yusuf Ziya da diğerleri gibi şiire aruzla başladı. Daha sonra heceye geçti. Şiirlerinde günlük hayatın çeşitli görünümlerini sade bir dille işledi. Akbaba ile ünlüdür. Akbaba adlı mizah dergisini çıkardı. Eserleri Akından Akına, Bir Rüzgar Esti, Yanardağ, Aşıklar Yolu gibi kitaplardır. <clears throat> Orhan Seyfi Orhon. O da şiire aruzla başladı. Daha sonra heceyle devam etti. Şiirlerinde daha çok şahsi konular işledi. Bazı şiirlerinde halk şiirinin şekillerini de kullandı. Sade, duru bir Türkçe kullandı. Eserleri Fırtına ve Kar, Gönülden Sesler, Peri Kızıyla Çoban, O Beyaz Bir Kuştu. Gelelim Yedi Meşalecilere. Yedi Meşaleciler, milli edebiyatçıların gerçekten uzak, duygusal memleketçiliklerine karşı olarak doğdular.
Ne derece doğrudur bu düşünce tartışılır. Yedi Meşale adında ortak bir şiir dergisi çıkardılar. İlkelerini samimilik, içtenlik, canlılık ve devamlı yenilik şeklinde açıkladılar. Fransız edebiyatını kendilerine örnek alıp izleyeceklerini söylemelerine rağmen Beş Hececilerin yolundan gittiler. Topluluk şu sanatçılardan oluştu. Ziya Osman Saba, Sabri Esat Siyavuşlugil, Kenan Hulusi, Yaşar Nami Nayır, Cevdet Kudret Solak, Muammer Lütfi ve Vasmi Mahir Kocatürk. Biz bunlardan sadece Ziya Osman Saba hakkında kısa bilgi verelim. Şiirlerinde çocukluk özlemi, anılara düşkünlük, ev, aile sevgisi, yoksul yaşamlara karşı utanç ve acıma, Allah'a kulluk, kadere boyun eğme, küçük mutluluklarla yetinme ve ölüm gibi konuları işledi. Hece ölçüsünü kullanmakla birlikte 1940'tan sonra serbest şiir yazmaya başladı. Şiir kitapları Sebil ve Güvercinler, Geçen Zaman, Nefes Almak. Öyküleri ise Mesut İnsan Fotoğrafhanesi. Efendim, Cumhuriyet döneminde önemli bir dönemdir garip şiir akımı. Garipçiler diye bilinir. 1940'ta Garipçiler adıyla çıkan topluluğun ortaya koyduğu bir sanat anlayışıdır. Şiirde her türlü kurala ve belirli kalıplara karşı çıktılar. Ölçü, kafiye ve dörtlüğe karşı çıktılar. Şairaneliği, mecazlı söyleyiş ve sanatları kabul etmediler. Şiirde o güne kadar işlenmedi konuları ele aldılar. Konuşma diliyle günlük sıradan konular işlediler. Günlük hayattan sıradan insanların sorunları, yaşama sevinci ve hayattaki gariplikleri yansıttılar. Halk deyişlerinden yararlandılar, toplumsal yergiye önem verdiler. Efendim hangileridir bu şairler? Garipçiler, garip şiir akımının savunucuları Orhan Veli Kanık, Oktay Rıfat Horozcu, Melik Cevdet Andar. Garip şiir akımı deyince öncelikle Orhan Veli Kanık gelir. Türk şiirinde iki arkadaşıyla birlikte büyük bir atılım yaptı. Yeni bir anlayışın öncüsü oldu. Arkadaşlarıyla birlikte yayınladıkları Garip adlı şiir kitabı ve yazdığı önsöz, bu kitapta yazılan önsöz, Türk şiirinde günden güne donmuş olan eski değerleri yıktı, şiire başka bir açıdan bakılmasına zemin hazırladı. Orhan Veli'nin en önemli şiir kitapları Garip, Vazgeçemediğim, Destan gibi, Yenisi Karşı. Nesiller ise sanat ve edebiyatımız, bindiğimiz dal. Özellikle deneme türünün önemli yazarlarından birisidir Orhan Veli Kanık. Peki şiire getirdiği ilkeler neler? Ölçüye baş kaldırıp serbest yazmak.
Kafiyeyi şiir için gerekli görmekten vazgeçmek, şiiri hayal gücünün kapalı duvarlarından kurtarıp gerçek hayata çıkarmak, yapmacıksız tabii bir söylentiyle günlük yaşayış içinde halktan insanları yakalamak, her çeşit kelimeyi, konuyu şiire sokmak, halk deyişlerinden yararlanmak ve toplumla ilgili yergiye yer vermek. Oktay Rıfat Horozcu, Garip akımının temsilcilerinden birisi, üç kişiden birisi. Güçlü aşk şiirleri, başarılı taşlamalar ve sosyal şiirler yazdı. Perçemli Sokak adlı kitabıyla birlikte şiir anlayışında soyut çağrışımlara önem verdi. Son şiirlerinde yeni ve güçlü bir şiir estetiği yakaladı. Peki şiirleri hangileri? Şiir kitapları Yaşayıp Ölmek, Aşk ve Avarelik üzerine şiirler, Güzelleme, Karga ile Tilki, Aşk Merdiveni, Denize Doğru Konuşma, Dilsiz ve Çıplak, Koca Bir Yaz. Garip şiir akımının üçüncü önemli temsilcisi Melih Cevdet Anday. Garip akımının temsilcilerinden. Şiirlerinde toplumsal gerçekliği inceledi. İlk şiirlerindeki romantizmden sıyrılarak duygulardan çok aklın egemenliğine, güzel günlerin özlemine ağırlık verdi. Söz oyunlarında arınmış sade bir dil vardır. Düz yazılarında ise yoğun bir düşünce, şiirsel, esprili, özlü bir dil söz konusu. Fıkra, makale, gezi, roman, tiyatro ve şiir yazdı, çevirilerde yaptı. Garip, Rahatı Kaçan Ağaç, Telgrafname yan yana şiirlerinin bazıları. Denemeler ise çevirileri vardır. İngiliz edebiyatından denemeler söz konusudur. Tiyatro eserleri ise komedya, içeridekiler gizli emir. Değerli dostlar, bugün Cumhuriyet döneminin 3 ekolü hakkında bilgiler arz etmeye gayret ettim. Beş Hececiler, Yedi Meşaleciler ve Garip Şiir Akımı, anlayışları, şiir ve edebiyat anlayışları ve eserler hakkında özetin özeti mahiyetinde bilgilerimi arz etmeye gayret ettim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi her zamanki gibi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.